Tabi Batuhan'ın kadrosuna bir bakalım. Onun zaman geçirelim birazcık. Batuhan'ın top iki yüz yaptığı kadro Balak'la oynuyor mesela, normalde kolay değildir. İşte bak. Adam Fransa eledi ya. Batuhan'ın kadrosunun geri kalan kısmına bakıyorum. Ronaldo otuz dokuz maç seksen altı gol atmış. Çok başarılı. dört milyon düştü ya Ronaldo, dört dokuz yüz otuz. Gerçi beş milyon diyelim ama. Nani neler yapmış Batuhan? doksan bir maç seksen bir gol. Ve Bamba'ya da bakalım. yüz kırk iki maç altmış beş gol kırk dokuz asisti var. Aşağıda kimler var? Süper Sap mı yoksa Ben Yedder? üç maç bir gol iki asist. Ben Yedder'den gelmiş. De Bruyne yüz kırk iki maç dört gol altmış üç asisti var. Haydi bakalım. Balak beklemediğim bir tercihti ama tabii ki şey var yani. İnsanın kendini nasıl rahat hissediyorsa öyle oynaması lazım. Evet, şimdi Batuhan'ın top iki yüz paketini bir alalım. Ne açıyoruz ben bilmiyorum. Batuhan, chatten yazsana. P E S oynamıyorum. Hangi paketleri açacağız onu sordum aslında. Tamam. Rivals'ı da istiyor Batuhan açmamı. yüz doksan altıncı bitirmiş. Oo, biraz sınırda gelmiş ama hiç fark etmez. Top iki yüz top iki yüzdür. doksan dokuz bir oyuncu. Neyse. Böyle şeyler söyleyip beklentiye sokmayacağım kendimi. Açıyorum. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Batuhan için açıyorum. dört tane pick. Top iki yüz ödülleri. İlk paketten Neuer geldi ya da İlkay'ı alacağım. Yine Batuhan'a sorayım, garanti olsun. İlkay'ı, evet, İlkay'ı aldım. İlkinden. İkinciye geldim. Bakalım. Haydi Batuhan'ın şansına. Ruben Dias geldi. Marquinhos'u kullanacağını pek sanmıyorum. Ndombele, Llorente, Tadic, Marquinhos. Kayıt şu an akıyor. Ruben Dias'ı aldım. Batuhan'dan onay geldi. Üçüncüyü açtım. Evet, buradan da Lautaro'yu tartışması alıyorum diye düşünüyorum. Peki Batuhan De Vrij Van Dijk tandemi yapmak istemesi yok mu ya ben bunu aldım diye? Haydi bakalım sonuncusu Ahmetciğim, hoş geldin. Haydi sonuncusu güzel bir pik ver bize. Vermedi. Vermedi. Donnarumma mı Bailey mi alacağız? Onu da bir netleştirelim.
Evet, dört tane aslında yüksek reytingli oyuncu aldık. Yani işimize yarayan kimse yok burada. İlkay, Ruben Dias, Martinez ve Donnarumma. Evet. Şimdi sırada paketler. Gelsin paketler, gelsin paketler. Evet, ilk paketimiz nadir mega paketti. Walkout bile yok ama biz yine de bakalım kim gelecek. Sol kanat Gonzalez yetmiş altılık. Bunları ben kulübe gönderiyorum. Arda da bir şeyler açtıracak bana. Hemen geleceğim sevgili Arda'cığım. Satılamaz. Sözleşme paketi. Evet, buradan da pek bir şey yok gibi gözüküyor. Dembele gelmiş. Yine de çok kötü değil bu arada Dembele. seksen üç rating. Ah, elli k falandı lan oyunun başında bu adamlar. Zaman çok çabuk değişiyor arkadaşlar. Burada da bir şey yok. Kaleci Dubravka. Nasıl biliyorum ama Dubravka. Çok açtım. Evet, Martial de çok pahalı, doğru. Tamam Batuhan. Okuyorum senin yazdıklarını bu arada. Tabi bunlar YouTube'a gidiyor. YouTube. Lütfen abone olun. Çok isteyince YouTube'dan hemen abone sayımız arttı. Sağ olun, var olun. Hepsini çok seviyorum. Niye hiçbir şey vermiyor ya? Nadir mega paketler ne kadar boş çıktı. Fatih hocam. Batuhan, Fatih Terim niye senin takımında yok? dört tane Nadir Mega'dan hiçbir şey açamadık ama buradan belki güzel bir şey açarız. Yani ben de çok açıyorum, pek bir şey çıktığını görmedim derken walkout geldi. Tabii promo için beklenti biraz düşük derken Casemiro mu geldi? Yok, Fabinho gelmiş. seksen yedi rating, fodder iyidir. Niye sayı geç yüklendi ya? İlginç bir deneyimdi. Bunları da kulübe gönderiyorum Batuhan'cığım. Sen artık transfer liste gönderdim bunları da. Red'lerden kaydeder bir şey çıkmadı. Cumhur Nadir oyuncu paketi son paketimiz. Tots paketinden önceki son paket daha doğrusu. Bakalım. Buradan walkout yok. Akuna. Peki. Peki. Ha gerçi biz paylaşımlı oyuna girdik. Belki de o yüzden geç yüklenmiş olabilir sayılar. Gönderiyorum bunları da. Batuhan'a sordum taktiklerini göstereyim mi diye. O da gösterdi. O yüzden bir paketi açmadan taktiklerini de göstereyim Batuhan'ın. Ben de sizlerin de belki kullanmak istersiniz. Batuhan zaten aylık sıralamada da bayağı başarılı bu ayda. Ona da bakalım hatta. Şuradan. on yedinci sırada şu anda Batuhan. yüz on dört galibiyette.
Şöyle aynen burada Batuhan. iki yüz sıralamasında çok başarılı, yüz on dört galibiyet. Tebrik ediyoruz tabii ki. Şimdi de taktiklerini göstereyim. Batuhan'ın taktiklerine bakalım bir de. Sanırım hangisini oynuyorsun Batuhan bilmiyorum ama şöyle bir göstereyim. Bu ultra defansif on dört dört ikinin ikinci taktiği. Defansif aslında bu taktik. Ee, dört dört ikide dizilişi bu şekilde neyi forvet oynatıyor Batuhan. Ballack yerine maç başında Valverde giriyormuş. Onu da söyleyeyim. Kaka kanat. Peki Kaka'dan nasıl verim alıyor acaba, onu da merak ettim. Kaka çünkü bence kötü bir kart değil. Defansı dön. Defansı dön iki forveti. Burada arkaya koşu yap var sadece. Burada arkaya koşu yap var. Bunlar ataklarda geride kal, merkezi kapat ve ataklarda geride kalsa çok büyük farklar yok tabi. Yani taktikler önemli ama oynadığınız oyun çok daha önemli. Onu da söyleyeyim. Zaten hep söylüyorum. Bu da main taktiği Batuhan'ın. Ee, bu taktikle oynamış. Nani yine forvet. Kaka kanat. Bamba ile beraber. Ballack, Renato. Yine Ballack çıkıyor muhtemelen. Valverde giriyor. Theo Hernandez, Mbabu ikilisi mesela çok iyi bir ikili bence savunmada. Mbabu'yu yaptıysanız kesinlikle stoperde kullanın. Arkaya koşu yap iki forveti Batuhan'ın. Burada hiçbir şey yok. Talimat olarak kanatlarda bir şey yok. Burada ataklarda geride kal, merkezi kapat. iki C M oyuncusu. Bekleri de geride kal. Ee, taktiği de bu şekilde. dört dört beş beş şeklinde arkadaşlar, bunu da söyleyelim. Batuhan teşekkür ederiz taktiklerini paylaştığın için. Herkes paylaşmıyor. Ben de bu zamana kadar pek paylaşmakta tereddüt etmedim yani. Paylaşmak lazım çünkü rekabet her zaman iyidir. Ben öyle düşünüyorum ve artık sözü fazla uzatmadan Top iki yüz paketini açalım. on bir tane inform. Inform diyorum alışkanlıktan. Tots. on bir tane Tots. doksan bir artı. Açtım, hadi bakalım. Batuhan'ın şansına gelsin paralar, gelsin paralar. Gelsin paralar, gelsin paralar. Hollanda, O F, Lyon, Depay. doksan beş rating Depay. Tabi ne açtık? Arkasında ne olabilir? Çok da bilmiyorum ama lose mu? Haydi arkasına bakalım bir de. Çok pahalı değil galiba Depay ama. Ay ay ay, çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Yazık. Gerçekten yazık yani. Adam mesela Haziran'ın sonunda emek veriyor, uğraşıyor. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, yedi tane hatta hiçbir şekilde para etmeyen oyuncu var. Çok kötü bence. Gerçekten çok kötü yani. Ne kadar Depay'ın fiyatına bakalım şöyle bir. Tümünün fiyatı nereden şöyle bakıyorduk. Depay'ın fiyatı dört yüz elli K mı? dört yüz elli sekiz K. bir milyon çıkar. Her, ya bir milyon da çıksın bir zahmet bu arada. bir milyon çıksın yani. Üçgen basarak da oluyormuş. yüz K'de. Onun dışında para edecek Carrasco var. yüz elli K. Lucas Vazquez var. Üzüldüm. Evet. Üzücü. Evet evet Batuhan. Pek bir şey gelmiyor. Olsun. Yine de yapıyorsun yani. Ne güzel. Yapmak da önemli olan. Gold iki şovunu izleyin. İki tane seçim. Ver oradan bize. Çok iyi bir şey ver şimdi. Vermedi. Yine vermedi. Ver oradan çok iyi bir şey. Ver artık bir tane güzel bir şey ver be. Hmm. Mertens'i alırım gibi. Ulan Gold ikide belki güzel bir şey çıkar diye oynamadık. Yine bir şey çıkmadı. Mertens'i alırım gibi. Aldım. Gerard Moreno artı Mertens. Açalım bunları da. Mertens, Mertens, Mertens. İyi değil bence bu sene Mertens o kadar ya. Geçen sene çok iyiydi de. Kobe oyunu bıraktı diye olabilir bu arada bu durum. Lukaku. Yarın bu paketleri yarına saklamanın bir anlamı yok ya bence. Kariyer düşünüyorum, kariyeri artık. Son çare olarak kariyerde oynayacağım. Şeyi merak ediyorum yani. Dördüncü ligden İngiltere dörtten başlayıp bir takım kullansam ne kadar etkili olurum? Ne kadar keyifli olur? Legendary'yi rahat rahat yenebilir miyim? Zorlanır mıyım? YouTube'da da yorum yaparsanız çok sevinirim bununla alakalı. Bir kariyer bekliyor musunuz benden? Seçkinde çok sıkıcı oluyor bence oyun seçkinde ya. Topu alamıyorum. Topu alsam hemen her şeyi böyle çok doğru yapıyorlar. Hani her şeyin doğru yapılması çok fazla online oynayan bir insan için bence sıkıntı. Ne geliyor? Fransa, sol kanat Dembele mi yine? Coman. Evet, yapay zeka bence de kötü. Yani ben her türlü alışırım ona da keyif vermesi lazım, anladınız mı? Zorluk dediğiniz şey keyifli bir zorluk olmak zorunda bence. Yine YouTube'dan da tabii yorumları bekliyorum. Sizlerden de şu an okuyorum zaten. Efsanevi rekabetçi mod. Bir bakayım ona ben ya. Bir bakayım.
İngiltere. Evet evet aşağıdan başlayacağım zaten kesin. Bürki geldi. Sevgili Ali abinin hesaptayız. yetmiş dört çok fazla. İkon anları, oyuncu seçimi. Bayağı iyi ikon swap bu arada. Açalım mı? Haydi bakalım. Hmm, kimi alacağız? Biraz tırt gibi. Soralım Ali abiye. Raul değil mi? En mantıklısı Raul gibi. Ya bu adam da kötü değil de. Raul alalım. Tamam Ali abi aldım Raul. Hayırlı olsun. Açıyorum. doksan iki ikon anları forvet orta saha. Güzel açalım abi. Güzel bir paket. Gelsin bakalım. Haydi Aksu'ya bir şey açalım. Ak, ne geliyor? Hollanda, O F, Gullit mi? Cruyff mu? Kim geliyor? İyi bir şey geliyor, iyi bir şey geliyor, iyi bir şey geliyor, iyi bir şey geliyor, iyi bir şey geliyor. Cruyff geldi. Nice. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Moment Cruyff. Kadroya bakalım. <laughs> Bu da mı vardı? Bu da mı satılamaz? Ben çıkıyorum abi, görüşürüz. Gönder gelsin abi, hadi bakalım. Haaland kullanmadım ya, dönmüyor. Fufi hoş geldin. O ne ya? Romarinho Show. Romarinho'yu aldım ben olsam iyi kart. Tercih abim tabi. Shaw da iyi de onun ihtiyacı var mı bilmiyorum. İhtiyacı varsa alır. Shaw iyi canım, ona bir şey demiyorum. Kötü demiyorum yani. Al artık be. Aldı Romarinho'yu. Shaw'a ihtiyacı yok diye biliyorum ben. Kapattı. Kadro güzel. Hadi bakalım açalım. Messi'nin o kiralık mı o? Kiralık değil mi? Evet. Vinicius açtım. Vay hayırlı olsun. Güzel kart. Açtım. Ay iğrenç. Bir daha açmayayım. Ne açıyoruz abi buradan? Ne hazırladın bize? P E S daha çıkmadı ya. Çıkınca şey yaparız. Arda'nın kadrosu fena. Yalnız ben diyorum Griezmann niye elendi ya? Niye Fransa gitti? <laughs> Sebebi belli oldu. Geçmiş olsun abi. Bir başka Tots P T G. Asıl hesabım ama oynamadığım hesabım. Her şey birbirine girdi artık. Açalım onu da.
Aynen. Çekiliş yapıldı Marlava. Hatta gönderdim bile PlayStation'a. Jan'da gitti. Açtım. Mason Mount. Bilmem kaçıncı Mason Mount. İlkini de yapayım mı? Evet. Bir tane daha pick açıyorum. Bakalım, evet. Kayıt devam ediyormuş. Top iki yüz açıldı. Tots veya Path to Glory ilki. Açtım ve yine bir şey çıkmadı. Nkunku. Evet. doksan iki artı Icon Moments Attacker or Midfielder demiş. Vay, güzel paket abi. Kadroya bakalım. Süper paket. Teşekkür ederim. Kadro fişek. Kadro fena. Ronaldo satılamaz mı? Tradable. yüz yirmi maç üç yüz on gol, gayet iyi. Mbappe tradable. yüz altmış altı maç dört yüz otuz iki gol, gayet iyi. Gayet iyi. Güzel hesap. Kadro da iyi. Bir Ronaldo patlar ya. Yedeklerden de kullanabileceğim bir oyuncu da bulamadım ama ya. Belki Kimmich olabilirdi ama zor tabii bağlaması. Bence kadro çok güzel. Ben beğendim. İnşallah iyi bir şey açarız. Neymar'a bakalım. Bakmadım Neymar'a. bin iki yüz altı maç iki bin dokuz yüz doksan. <laughs> İyiymiş bayağı. Bayağı iyiymiş. Torres açtıysan sürekli sıkıntı. Ben de sürekli Torres açıyorum. Prime'ını da açtım, Moments'ını da açtım. Neyse açtım bunu da hadi. Çok güzel paket. doksan iki artı paketi. İkon paketi. Haydi bakalım. Haydi güzel bir oyuncu var. Şanslı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. İtalya geldi ya. Beklenti düştü. Del Piero mu? Zola mı? Hangisi? Baggio. Sağlık olsun harbiden. Kötü açtık ya Baggio. Çok daha iyi açabileceğimiz şeyler vardı. Utandım şu an. Üzgünüm abi. Daha güzel bir şey açmak isterdim. YouTube. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Biz şimdi yayına devam ediyoruz. Bay bay.